Haccac bin Yusuf, insanlar onun zamanındayken şöyle konuşurlarmış. Ya bugün acaba kimler öldü? Hep insanlar ölümlerden bahsederlermiş. Velid bin Abdülmelik döneminde insanlar bu sefer binalardan, imar faaliyetlerinden, bahçelerden, avlulardan bahsedermiş. Çünkü kendisi bir idareci, bir yönetici olarak buna çok önem verirmiş. Süleyman bin Abdülmelik dönemine gelindiğinde insanlar yine yemekten, içmekten, özel törenlerden, düğünlerden, nikahlardan, özel buluşmalardan çok bahsederlermiş. Çünkü o bunlara çok büyük bir önem verirmiş. Ömer bin Abdülaziz dönemine gelindiğinde ise, ki hepimiz çok iyi biliriz Ömer bin Abdülaziz'i, Allah ona rahmet etsin. İnsanlar onun zamanında da Kur'an-ı Kerim'den ne kadar hıfzettin? Bugün bu gece virdini yaptın mı? Veyahut da gecelik virdin var mı? Bu ay kaç gün oruç tuttun? Gibi konuşmaları olurmuş. Neden? Çünkü Ömer bin Abdülaziz çok maneviyatlı bir şahsiyet olması hasebiyle hem bir idareci ama aynı zamanda da ibadetlerine de çok düşkün bir insanmış.